Merhaba arkadaşlar, Matematik Doktoru kanalına hoş geldiniz. Bugün polinomlara başlayacağız. Arkadaşlar, e, polinom kavramı nedir? Polinomun derecesi, baş katsayısı nasıl bulunur? Terimlerini nasıl buluruz? Sabit terimini nasıl buluruz? Katsayıları nelerdir? Bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Birinci sorumuz şu şekilde. Aşağıdaki ifadelerden hangilerinin polinom olduğunu bulunuz diyor. Arkadaşlar, bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in üzerindeki sayının doğal sayı olması lazım. Doğal sayı nedir? N eşittir sıfır, bir, iki nokta nokta sonsuza kadar giden sayılar. Yani x'in üzeri sıfır da olabilir, bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Bu şekilde olursa arkadaşlar polinom oluyor. Ama x'in üzerine baktığımızda negatif bir sayı olursa, yani eksi bir, eksi iki gibi negatif sayılar olursa veya rasyonel bir sayı olursa bu şekilde veya köklü bir sayı olursa, mesela x kök içerisinde olursa arkadaşlar bunlar polinom olmaz. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. X kare artı beş x eksi dört ifadesi polinom mu? X'in üzerine bakıyorum iki. Evet, şartımızı sağlıyor. Burada x'in üzerine bakıyorum bir. Evet, şartımızı sağlıyor. O halde arkadaşlar A şıkkı polinomdur. Geldik B şıkkına. Arkadaşlar x'in üzerine bakıyorum üç, x'in üzerine bakıyorum iki, x'in üzerine bakıyorum bir. Bu sabit terim zaten. O halde bu ifade de polinomdur. Rx polinomuna bakıyoruz. sekiz x kare artı x üzeri üç bölü dört artı beş x eksi iki. Arkadaşlar x'in üzerine baktığımda iki doğal sayı. Fakat burada x'in üzerine baktığımda üç bölü dört. üç bölü dört arkadaşlar doğal sayı olmadığı için bu ifade polinom değildir. Rx polinom değildir. Kx'e baktık arkadaşlar. beş çarpı x üzeri yedi eksi altı x dört artı iki çarpı x üzeri eksi üç artı dört. Bakın x'in üzeri doğal sayı, x'in üzeri doğal sayı, x'in üzeri negatif sayı. Bu negatif olduğu için arkadaşlar Kx ifadesi de polinom değildir.
T X'e geldik. X'in üzerine bakıyorum beş eksi kök üç çarpı x üzeri bir eksi iki. Bu arkadaşlar sabit terim. Burada şartımız bozulmamış. Doğal sayı. Burada x'in üzeri bir. Burada kök üç var. Kök üç kesinlikle kafamızı karıştırmasın. Kök üç altı gibi iki gibi bir sayı arkadaşlar. Bu T X ifadesi de arkadaşlar polinomdur. P X'e geldik. yedi x küp eksi altı x kare eksi kökün içerisinde üç x artı bir var. Arkadaşlar bakın burada x kök içerisinde. Kök içerisinde olduğu için arkadaşlar şu şekilde yazalım. Burada bir var biliyorsunuz. Kökün derecesi iki, gizli bir iki var. X üzeri bir bölü iki oluyor. Yani x'in üzerinde rasyonel bir ifade var. Doğal sayı değil. O halde P X ifadesi polinom değil. Geldik G şıkkına. Arkadaşlar burada üç çarpı x üzeri dört artı yedi bölü x kare artı sekiz x eksi dört ifadesi var. Bakın x'in üzerinde dört var. Doğal sayı dört doğal sayı olduğu için arkadaşlar polinom olma şartını bozmuyor. Burada iki arkadaşlar doğal sayı, fakat biz e, tek satırda yazmamız gerekiyor. Yani üç çarpı x üzeri dört artı yedi çarpı x üzeri eksi iki artı sekiz x eksi dört oluyor. Bakın x'in üzerinde eksi iki oldu. Burada polinom gibi görünüyor. Yani doğal sayı olarak görünüyor. Fakat arkadaşlar biz bunu yukarıya taşıdığımızda x üzeri eksi iki oluyor. Eksi iki negatif bir sayı olduğu için buradaki G şıkkı yani P X ifadesi polinom değildir. Geldik buraya. P X eşittir dokuz çarpı x üzeri sekiz. sekiz doğal sayı şartımızı bozmuyor. Eksi iki bölü beş çarpı x kare yine doğal sayı artı yedi x artı iki. Bakın burada rasyonel bir ifade var. Bu arkadaşlar bizim şartımızı kesinlikle bozmuyor. Biz x'in üzerine bakıyoruz. Bizi ilgilendiren x'in üzeri olan kısım sekiz ve iki. Burada da bir var arkadaşlar. Bu kesir ifadesi şartımızı bozmadığı için H şıkkı e, P X ifadesi arkadaşlar polinomdur. Evet, şöyle bir baktığımızda arkadaşlar A şıkkı polinom, polinom. Evet, e, E şıkkı polinom ve H şıkkı polinom. Yani bir, iki, üç, dört tanesi polinom arkadaşlar.
İkinci sorudayız. Arkadaşlar ikinci sorumuz şu şekilde. Px eşittir bir polinom verilmiş. Bu polinomun A şıkkı derecesini, B şıkkı baş katsayısını, C şıkkı terimlerini, D şıkkı sabit terimini, E şıkkı katsayılarını bulunuz. Arkadaşlar şimdi bir polinomun derecesini nasıl buluruz? X'in üzerine bakıyoruz. Bakın x'in üzerinde burada altı var. X'in üzerinde iki var. X'in üzerinde bir var. En büyüğü hangisi? altı. O halde polinomun derecesi arkadaşlar altıdır. Yani A şıkkına şu şekilde yazıyoruz. Derece Px eşittir altı. Yani Px polinomun derecesi altıdır. B şıkkına bakalım. Baş katsayısı nedir? Arkadaşlar polinomun derecesi nerede tespit edildi? Burada. O halde bunun başındaki katsayısı nedir? yedidir. O zaman arkadaşlar polinomun baş katsayısı da yedidir. Terimlerini bulmaya geldik. Bakın eksi ile artı, artı ile artı arasındaki ifadelere bakalım. Burası bir terim. Burası bir terim. Burası bir terim. Burası da bir terim arkadaşlar. O halde terimlerini yazabiliriz. yedi x üzeri altı virgül eksi dört x kare virgül beş x virgül üç. Evet, terimlerimiz bunlar arkadaşlar. Geldik sabit terime. Sabit terim arkadaşlar içinde x olmayan, yani yanında x yazmayan ifade. Bakın burada x üzeri altı var. X kare var. beş x, x var. Burada x yok. O halde sabit terim budur arkadaşlar. Yani sabit terimimiz üç. Katsayılarına bakalım. Katsayıları x'in önündeki ifadeler. Burada katsayı yedi virgül. Burada eksi dört. Burada beş. Burada da üçtür arkadaşlar. Katsayıları da bu şekilde buluyoruz. Üçüncü sorudayız. Bir Px polinomu verilmiş. Bu polinomun baş katsayısını, terim sayısını ve sabit terimin toplamını bulunuz diyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Baş katsayısını nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar burada x'in üzerinde dört var. X'in üzerinde beş var. X'in üzerinde iki var. Öncelikle polinomun derecesini bulmamız lazım. Yani burada üç x üzeri dört başta diye arkadaşlar baş katsayısı üç olmuyor. Polinomun baş katsayısı üç olmuyor. Dereceyi bulmamız lazım. Polinomun derecesi arkadaşlar beş. Bakın bu dört, bu beş, bu iki. Polinomun derecesi beş. O halde ben şuraya yazıyorum. Der Px eşittir beş. Polinomun derecesinin olduğu terimdeki katsayı baş katsayı. O halde arkadaşlar sekiz baş katsayı oluyor. Baş katsayı sekiz. Terim sayısına geldik. Terim sayısı, bakın artı ile eksi arasına bakalım. bir. Eksi ile artı arasına bakalım. Bir başka terim. Artı ile eksi arası. Bu da bir terim arkadaşlar. Bu da bir terim. O halde terim sayısını bulalım. bir, iki, üç, dört, beş. Terim sayısı beş. Sabit terimini bulalım. Sabit terim burada arkadaşlar eksi bir. Sabit terim eksi bir. Bu üçünün toplamını soruyor. sekiz, beş daha on üç. on üçten biri çıkarırsak arkadaşlar on iki. Evet, cevabımız on iki oluyor. Dördüncü sorudayız. Bir Px polinomu verilmiş. Bakalım sekiz çarpı x üzeri k eksi bir eksi parantez içerisinde n artı üç çarpı x üzeri beş artı x eksi iki ifadesi ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre k çarpı n kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bu ifadenin ikinci dereceden olabilmesi için x'in üzerinde iki olması lazım arkadaşlar. Bakın x'in üzerinde beş var. Burada x'in üzeri bir. Burada x'in üzeri k eksi bir. O halde bir defa ikinci dereceden bir denklemde x üzeri beş diye bir ifade olmaz arkadaşlar. O halde n artı üçü sıfıra eşitliyorum. Buradan n eşittir eksi üç olur. Evet, x üzeri beş ifadesi eksi üç yazdığımızda yok olur. K eksi birin de iki olması lazım. İkinci dereceden olması için. Eksi biri bu tarafa attığımızda k eşittir üç oluyor. O halde k çarpı n kaçtır diyor arkadaşlar. üç çarpı eksi üçten cevap eksi dokuz olur. Beşinci sorudayız. Bir Px polinomu verilmiş arkadaşlar. Px ifadesi bir polinom olduğuna göre k'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? K nerede? Önce ona bakalım. K x'in üzerinde arkadaşlar. X üzeri k eksi dört var. X'in üzerinde beş, x küp, x üzeri bir var. Bu da sabit terim. Şimdi ne yapmamız lazım ona bakalım. Arkadaşlar bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in üzerindeki ifadenin doğal sayı olması lazım. Doğal sayı neydi? Tekrar hatırlayalım. N eşittir sıfır, bir, iki, üç. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılar. Arkadaşlar o halde k eksi dört ifadesinin sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olması lazım. O halde eksi dördü bu tarafa atarsak k büyük eşittir dört oluyor arkadaşlar. K'nın alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Burada eşitlik olduğu için k eşittir dörttür. Altıncı sorudayız. Px polinomu verilmiş arkadaşlar. dokuz çarpı x üzeri beş eksi k eksi iki çarpı x üzeri küp artı dört ifadesi bir polinom olduğuna göre k'nın alabileceği doğal sayıların toplamı kaçtır? Yine benzer bir soru. Burada arkadaşlar beş eksi k ifadesinin sıfıra eşit ve sıfırdan büyük olması lazım. O halde eksi k'yı bu tarafa atarsak K küçük eşittir beş oluyor. Yani K sayısı beşe eşit ve beşten küçük olan rakamlar. Evet, bunlar olabilir. K'nın alabileceği doğal sayıların toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen toplayalım. üç iki daha beş yapar. dört bir daha beş yapar. beş daha on beş yapar arkadaşlar. O zaman K'nın alabileceği değerler toplamı on beştir. Yedinci sorudayız. Arkadaşlar bir Px polinomu verilmiş. iki çarpı x üzeri sekiz bölü dört eksi k eksi x üzeri beş artı bir ifadesi bir polinom olduğuna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada x'in üzeri beş. Bu sabit terim. Bunlar zaten polinom olma şartını bozmuyor. Burada sekiz bölü dört eksi k ifadesi var. sekiz bölü dört eksi k ifadesinin doğal sayı olması lazım. Yani eleman n olması lazım arkadaşlar. Eğer bu şekilde olursa o zaman polinom oluyor. Zaten bu ifade bir polinom olduğuna göre diyor. O halde arkadaşlar dört eksi k nedir? sekizin bölenlerinden oluşur. O halde arkadaşlar dört eksi k kaç olabilir? dört eksi k bir olabilir mi? Evet. dört eksi k iki olabilir mi? sekiz ikiye tam bölünür. dört eksi k dört olabilir mi? Evet, olabilir. Peki dört eksi k sekiz olabilir mi? sekiz sekize tam bölünür. O zaman yine doğal sayı olur. Buradan arkadaşlar k değerlerini bulacağız. O halde k'yı bu tarafa atıp biri bu tarafa atarsak arkadaşlar ne olur? K eşittir üç olur. Buradan k eşittir iki olur. Buradan k eşittir arkadaşlar sıfır olur. Buradan k eşittir eksi dört olur. K'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. üç ile ikiyi topladık beş. beşten de dördü çıkarırsak beş eksi dörtten bir olur. K'nın alabileceği değerler toplamı birdir. sekizinci sorudayız. Arkadaşlar bir Px polinom verilmiş. Şu Px polinomunu bir inceleyelim. yedi çarpı x üzeri on bölü üç eksi k artı x üzeri altı artı x üzeri k eksi iki eksi bir ifadesi bir polinom olduğuna göre k'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Evet, burada arkadaşlar bilinmeyen bir k var. Burada da bilinmeyen bir k var arkadaşlar. X'in üzerinin doğal sayı olması gerekir. Yani k eksi iki büyük eşittir sıfır olmalı buradan. K büyük eşittir iki olmalı. Buraya gelelim arkadaşlar. on bölü üç eksi k ifadesinin de doğal sayı olması lazım. üç eksi k da onun bölenleri olacak arkadaşlar. Yani on kaça bölünebilir? bire bölünür.
Evet, on ikiye bölünür arkadaşlar. ikiye bölünürse doğal sayıdır. Evet, on beşe bölünebilir. Bu beş olabilir. Bir de arkadaşlar on ona bölünür. on bölü on birdir. Evet, buradan k değerlerini bulalım. Yine eksi k'yı bu tarafa atıyoruz. biri bu tarafa atıyoruz arkadaşlar. Buradan k eşittir iki olur. Buradan k eşittir bir olur. Buradan arkadaşlar k'yı buraya, beşi buraya attığımızda eksi iki olur. Buradan da k eşittir eksi yedi olur. Evet. Şimdi bir şartımız vardı burada. K büyük eşittir iki olmalı. Yani k ikiye eşit ve ikiden büyük olmalı. Arkadaşlar burada eşitlik var. Evet, bunu alacağız. Diğerleri ikiden küçük. Bunları eliyoruz arkadaşlar. Bu olmaz. bir, eksi iki olmaz, eksi yedi olmaz. O halde K'nın alabileceği değerler toplamı sadece ikidir. Cevap ikidir arkadaşlar. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Polinom konusunun ilk kısmını hallettik. Bundan sonraki derslerde polinom konusunun diğer kısımlarını da göreceğiz. Eğer siz Matematik Doktoru kanalına abone değilseniz abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Matematik Doktoru hepinize başarılar diler.